Şu tuşumuza bir basalım. 5'e basacağız. Arka bagaj. Sesi dinliyoruz. Duydunuz mu? Aynen. Bagaj açıldı. Şimdi şuna basalım. Bir şey olacak mı? Start stop'a basıyorum arkadaşlar şu anda. Hiçbir şey olmadı. Ve ikisine bir mi basacağız? Evet arkadaşlar, tuşları yaptım ve tuş çalıştı. Hatta sesi duyuyorsunuz değil mi? Kilit sesini. Bakın. Kilit sesini duyun. Duydunuz. Değerli elim girmiyor. Arkadaşlar video bu kadar. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda buralara orijinal tuşlarını alacağım arkadaşlar. Orijinal tuşlarını alıp üstüne takacağım. Buradan artık tık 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 aynı bunu kullandığımız gibi, yani nasıl? Bunu kullandığımız gibi kullanacağız. Bundan sonra böyle olacak inşallah. Görüşmek üzere. Arkadaşlar gereksiz yorumlara inan ki gerek yok. İster beğenin ister beğenmeyin, fark etmez. Burada bir alın teri var sonuçta. Lütfen emeğe saygılı olalım. Yani ileri geri boş boş konuşan arkadaşlarım var. Tamam yani ben de biliyorum yani bu yok şu olmadı bu olmadı. Ben de biliyorum olmadığını. Sonuçta ben servis çalışanı değilim. Servisçi de değilim. Tamirci de değilim. Elimden geldiğince yapabildiğim kadar yapabiliyorum. Yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.